Merhaba arkadaşlar. Merhaba Pinkie Pie. Merhaba. Nasılsınız?
Biz çok iyiyiz Sevcan. Biliyor musun? Yarın fotoğraf çekimimiz var.
Hmm, o zaman hazırlık yapabiliriz.
Evet evet, benim saçlarımı yapabilirsin. Benim de, benim de.
Pinkie Pie, bak senin için bir sürü renkli boncuğum var. Yeşil, pembe, mor, sarı ve mavi.
Aa, çok güzeller.
O zaman yapmaya başlayalım. Yeşilden alalım. Buraya pembe, sarı. Çok güzel oldu Pinkie Pie.
Evet, bayıldım. Benim için nelerim var Sevcan? Pinkie Pie çok güzel oldu.
Senin için de farklı renkli tokalarım var. Şimdi takalım.
Çok güzel oldum.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldunuz ama güzel olmak için sadece bunları yapmak yetmez. Sağlıklı beslenmemiz de gerekiyor.
Sağlıklı beslenmek mi? Nasıl yani?
Mesela sebze yemeği yiyebilirsiniz. O çok sağlıklı.
O zaman dolaba bakalım. Hmm, pasta var, dondurma var ama hiç sebze yok. Hmm. Ha, fırında da yok.
Tabii ki kızlar, buzdolabında ve fırında yok. Ama benim kutumda var.
Hmm, çok enteresan. Bakalım bakalım.
Şimdi bakalım. Kutudan neler çıkacak? Hmm, bu bir patates.
Patates çok lezzetli bir sebze.
Bakalım ne çıkacak? Bu bir çilek.
Aa, çileği çok severim ama bu sebze değil, meyve. Sevcan Sevcan, bir tane de ben alacağım. Oo. Bu bir beyaz lahana.
Doğru, bu bir beyaz lahana ve sebze. Onu da alalım. Ses geliyor, daha var demek ki. Hmm, bu bir bal kabağı.
Aa, bunu da çok seviyorum. Bu da bir sebze.
Bir tane daha. Hmm, balık ve üzüm.
Aa, bu üzüm meyve. Balık. Bu çok sağlıklı ama sebze değil.
Bakalım ne çıkacak? Hı? Mısır ve biber.
Ben biliyorum. Mısır ve biber sebze.
Hop.
Başka var mı Sevcan?
Olması gerekiyor. Hmm. Bu bir soğan. Bu da sebze. Daha kalmış mı? Bakalım. Ha, bu bir ananas. Meyve bu. Bu sebzeleri alalım. Musluğumuzu açalım. Hı hı. Güzelce yıkamalıyız. Sebzelerimizi kesebiliriz. Kabımızın içine koyalım. Mısırımızı da keselim. Onu da buraya. Beyaz lahanamız da. Kırmızı biberimiz de kesildi. İçine. Aa, soğan gözlerimi yaktı. Çok acı galiba. Ve son sebzemiz balkabağı. Onu da keselim. Hı hı. Kabımıza atıyoruz.
Ne yapacağını biliyorum. Sebzeleri tencereye koyup pişireceksin.
Evet, doğru. Ama önce önlüğümü giymeliyim. Hı hı. İşte böyle. Bunu da buraya takıyoruz. Tenceremi alıyorum. Bunu da işte buraya koyacağım. Pinkie Pie, yağ getirir misin?
Ya burada. Alabilirsin Sevcan.
Teşekkür ederim Pinkie Pie. Yağımızı dökelim. Ocağımızı da açalım. Ve sebzelerimizi tenceremize koyuyoruz.
Çok güzel gözüküyor.
Birazcık pişirmemiz yeterli olacak.
Sebzelerimiz hazır. Şimdi yemek yiyebiliriz. Tabaklarımıza koyalım. Buna da mısır koyayım. Buyurun kızlar, sebzelerinizi yiyebilirsiniz.
Hmm, hmm, çok lezzetli olmuş Sevcan. Eline sağlık. Hmm, evet, çok lezzetli. Teşekkür ederiz.
Yemeklerinizi yediniz, saçlarınız da hazır. Fotoğraf çekimine gidebilirsiniz. Ben de sizinle gelebilir miyim kızlar? Hmm.
Evet, gidelim.